Yunanistan ve İsrail basınında Erdoğan-Trump görüşmesinin en önemli çıktısı olarak F otuz beş manşetlerdeydi. Ee, hocam yani sizce e, çok rahatsız oldukları da aşikar. E, aman ne yapıyor Trump falan şeklinde analizler de vardı. Sakın ola e, aman katsayı kaldırmayın şudur budur. Ne dersiniz? Yani size göre tabii son yirmi dört saatte çok sayıda siz de sanıyorum başka programlarda konuşmuşsunuzdur ama şimdi bu özellikle İsrail ve Yunanistan'da o basın analizlerinden de yola çıkarak soruyorum. Yani gerçekten bir F otuz beş, F on altı Türkiye'nin bölgesinde giderek özgül ağırlığının artmış olması, e, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerin yani altı yıl sonra yarıda kalan işlerin tekrar e, toparlanması açısından da yeni bir döneme girildiği işareti olarak değerlendiriliyor. Siz nasıl buldunuz? E, bu F otuz beş manşet miydi sizce?
Benim için her zaman e, Suriye ve Gazze manşet. E, onu söyleyeyim. Dünden beri çok konuşuluyor bu konular. Bu konular önemsiz konular değil. Bu konular bizim para yatırdığımız konular. Bizim müttefiklik çerçevesinde hakkımız olan konular. Beraber iş yaptığımız, yapmamız gereken, hani NATO var ya.
Sanıyorum F otuz beş tek başına tabii şeyde yani bağ, yani Suriye'den ve şeyden bağımsız da okunmamalı diye anlıyorum. Zaten İsrail medyasının da tepkisi o.
Şu anda şu anda dünyada gördüğümüz bütün savaşlar, bütün karşılaşmalar, e, hegemonya mücadelesi, yani Venezuela'ya kadar hiçbirini birbirinden bağımsız okuyamayız ki.
Ama onu diyorum yani o yüzden söyledim.
Kesinlikle.
Yani F otuz beşi herhalde e, İsrail tepkisi göstermesinin sebebi bu Gazze meselesi, Suriye meselesi.
Bakın, Atina'nın ve Tel Aviv'in alışıldık bir psikolojisi var. Yani onlar Türkiye'nin gücünü arttırması ya güçlenmesi noktasında bir hastalığa sahipler. Atina'nınkini bir parça anlayabiliyorum. Resmi tarih yazımlarında düzeltemedikleri konular yüzünden hala yeni nesillere bu şekilde aktarılıyor.
Evet. Takılmış durumdalar.
Ki biz düzelttik. Biz resmi tarih yazımımızda e, ya ama onlar söz verdiklerini yıllar önce yapmadılar. Çünkü onlar kimlik inşalarını hep bunun üzerine kurma yoluna gittiler.
Hemfikirim.
Siyasi bir tercihti ama psikolojilerinde sorun var. E, fakat şimdi İsrail'inki tamamen bir e, şey. Ben etrafımı zaten güçsüz devletlerle, kontrol edebildiğim devletlerle tasarlamak için bütün dünyayı karşıma almışım, tırnak içinde Amerika ve birkaç Avrupa ülkesi hariç. Bu Türkiye niye gücünü arttırıyor? Ben niye Suriye'de Türkiye'yi görmek zorundayım? Niye karşı, niye etki alanlarımız Suriye'de temas ediyor? Ya yarın öbür gün Türkiye daha da güçlenirse ne olacak diye. Şimdi bakın, Atina ile Tel Aviv'in psikolojisi aynı. Durumları çok farklı çünkü Yunanistan hiç üretmeyen bir ülke. Demografisi yaşlanan bir ülke. Evet. Güvenliğini Amerika'ya yaslamış ama bakın hatırlayın, Trump Zelenski'ye dedi ki elinde hiçbir kart yok. Yunanistan güveniyor kendisine ama çok büyük bir risk alıyor aslında. Büyük bir oyun oynuyor. Çünkü bir devlet, bu yüzyılda biz bir ders daha öğrendik ki güvenliğinizi başka bir devlete kim olursanız olun yaslayamazsınız, bırakamazsınız. Şimdi F on altı ve F otuz beşler konusu e, anlaşılan iyi bir noktaya geldi. Zaten yılların konusuydu. Olması gerektiği noktaya geldi. Yunanistan rahatsız olsa da olmasa da bu Washington-Ankara arasındaki bir konu. E biz NATO'da hep birlikteyiz ya. Ya bu NATO'dan ne zaman, hani benim mi haberim yok? Zaten Yunanistan'a o yığılmaların yapılması bile başlı başına çok tartıştığımız bir konuydu. Sınırda, adalarda, Dede Ağaç'ta vesaire. O, o bahaneler de çok fazla oturmadı aslına bakarsanız. Dolayısıyla onların psikolojisine çok fazla bakmamak gerekiyor. O noktada Trump tabii ki yatırımına bakıyor. O noktada Trump tabii ki alacağına bakıyor. Türkiye'de tabii ki kendi silah sanayindeki planlamasına göre bunlara ihtiyacım var diyor ve alıyor. Bu kadar basit. O orası tamamlanacaktır diye düşünüyorum. Gidişat onu gösteriyor.
Son birkaç dakikamız.
Ya biz e, esas e, karşılıklı, yani bir karşı karşıya gelmeyi Kıbrıs'ta yaşayacağız. Yani Kıbrıs hem e, Yunanistan hem İsrail'in ortak anlamda şu an beraber silahlandırdıkları, e, Doğu Akdeniz meselesinde Türkiye'ye karşı konumlandırdıkları, yani daha doğrusu İsrail Yunanistan arasında böyle adı konmamış bir ittifakı görebiliyoruz.
Evet.
Şimdi bu birinci kısım. İkincisi, tabii Yunanistan'ı ben yakın zamanda gittiğimde de hocama katılıyorum. Yani hatta şunu söyledim, yani hakikaten Avrupa Birliği'ne buraya alıyorsun, Bulgaristan alıyorsun. Hani Türkiye'yi bekletiyorsan bunun başka anlamı olduğunu Yunanistan'a geldiğinde görüyorsun. Yani mesela genç nüfusun yirmi bir yaşından itibaren Almanya'ya gittiğini görüyorsunuz.
Tabii.
Yani ağırlıklı olarak o taraflarda gidiyorlar. Fakat buradaki temel sorun şu. Şimdi mesela biz Mısır'la ortak bir tatbikat yaptık. Ama Mısır mesela bizim Libya ile olan e, anlaşmamızı işte Birleşmiş Milletler'e bugün şikayet etti. Şimdi bu o kadar çok katmanlı bir noktaya doğru geldik ki sadece meseleyi, ben hep Rusya örneğini veriyorum. Yani artık bizde hani o eskiden Yunanları denize döktük falan. Abi bu politikayı biz bıraktık. Benim anlamadığım şey, gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani Yunanistan Türkiye'de hangi düşmanlığı görüyor ki? Ya bu kadar silahlandırmayı hakikaten ne için yapıyor ki? Yani sen, yani Türkiye şunu mu söyledi mesela? Ben Lozan'ı tanımıyorum veya işte o adalar meselesini tanımıyorum veya bilmem şunu tanımıyorum. Şurada bu toprakları mı istiyorum dedi. Ya Kıbrıs dışında bizim şu an Yunanistan'la hakikaten ne sorunumuz var ki Yunanistan?
Ya bir şey söyleyeceğim. yedi yıl boyunca Birleşmiş Milletler'de çalıştım. Her gün bizim bu bir şey bülten deskimiz vardı. Bir, her sabah yani şeyinden çıkıyorum, yayın kuruluşu, temsil ettiğim yayın kuruluşunun odasından çıkıyorum, aşağı iniyorum. Orada bülten şeyinde raf, raflarında Yunanistan ve Kıbrıs <laughs> Kıbrıs Rum kesiminin şeyleri var, bültenleri var. yedi yıl boyunca bir gün aksatmadılar.
Her gün.
Her gün manşet bir Türkiye meselesi. Yani kendi kimliklerini <laughs> ortaya koymak açısından ya inanılmaz.
İnşa, inşa, evet.
Ya Türkiye ile ilgili bir, yani hiçbir sorun olmasa Türkiye'deki adli bir meseleyi bir büyük mesele haline getiren bültenlerle yedi yıl boyunca unutmuyorum yani, inanılmaz bir düşmanlık.
Ya ben çok çok açık söyleyeyim. Bak ben hiç saklamam bu tip şeyleri. Yani Türkiye zaten Yunanistan'a karışmak istese gerçekten Batı Trakya'da bunu çok rahat yaparsınız. Gerçekten yaparsınız. Yani Yunanistan'ın anlamadığı şey şu. Ya Türkiye eski kodlarından çıkmış. Soğuk savaş bitmiş. Sen Avrupa Birliği'ne girmişsin.
Evet.
Dolayısıyla da Türkiye'de kamuoyu biraz önce hocam bahsettiği gibi yani resmi şeyden birçok şey çıkarmışsın. Ee, ne bileyim işte yani bamba, yani saçmalama gerçekten.
Ya amiyane şeyle saçmalama yani artık. Otur oturduğun yerde.
Hani şunu bak şu
<laughs>
Politik psikoloji.
şunu derse ben şunu şunu anlarım. Ya işte deniz meselesine, Doğu Akdeniz meselesine benim gücüm yetmiyor ama ben İsrail'le işbirliği yapıyorum. Şimdi ben bunu anlarım. Yani şunu şunun için anlarım.
Evet.
Derim ki evet ya çıkar meselesi de bunu bu tarafa getiriyor. Ama şimdi mesela F otuz beş meselesi. Yani senin nüfusun ne ya? Yani sen hakikaten hani bunu şey için söylemiyorum, küçümsemek için söylemiyorum da hocam bahsettiği şey çok önemli. Şimdi Türkiye'nin bu savunma sanayindeki bağımsızlığı birçok mesele beraberinde getirdi. Yani artık görüyor. Yunanistan da bunu görüyor. Halbuki ya çıksa ben hep onu söylüyorum. Bölgesel ittifakların önemi. Yani mesela Türkiye-İran arasındaki bölgesel ittifak. Kardeşim biz nerede uzlaşabiliyoruz? Uzlaşmadığımız yerleri bırakalım. Nerede uzlaşabiliyoruz? Buradan bir hareket edelim derse her şey çok kolay olacak. Ama ama son olarak şunu söyleyeyim.
Nevzat,
İşte emperyalizm böyledir.
Evet.
Tabii ki.
Emperyalizm böyledir.
Karıştırıyor ve alacağına bakıyor.
Evet. Ya aslında çok teşekkür ederim. Ya gerçekten şu bir buçuk saat içerisinde son derece, yani izleyicilerimiz de bence e, yani derinlikli analizler yapıldığı, e, yeni şeylerin de söylendiği bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. E, e, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Hazar Vural, çok teşekkür ederim. Geldiğiniz, ayağınıza sağlık, katkınız için ayrıca. E, ve Nevzat Çevik, Çiçek, Independent Türkçe Genel Yayın Yönetmeni.
Bir şiir okumamı istiyor Ahmet abi de o yüzden hep.
Ee, Nevzat Çiçek, <laughs> Nevzat Çiçek ee, çok kıymetli, özellikle Orta Doğu konusunda uzman, ülkemizdeki e, en önde gelen gazetecilerden biri.
<laughs>